Kardeşim ya sen de hep lafı başka yerden anlıyorsun.
Hayır, anlamadım. Baronlar neyi kastediyorsunuz?
Ya ben diyor, Londra'daki baronlar, tamam, FETÖ'cü baronlar.
FETÖ'cü baronlar. Yani FETÖ'cüler baronları da mı FETÖ'cü yaptı?
Şimdi evet öğrenirsin yakında, <laughs> merak etme.
Evet. Peki niye anlatmıyorsun?
Duyarsın.
Bir şey açıyorsunuz.
Ya abi
Bak söylersem sokağa çıkamaz. Veya anlatamam. Sonra anlatacağım. Ya anlatın ya. Niye anlatamıyorsun?
anlatılacak bir şey değil.
Şimdi anlatın.
Anlatırsak altına kalırsın.
Kalmam.
Sen değil ben kalırım. Ya ben kalırım, sen değil ya. Sen koçsun ya, sen kurtarırsın kendini, biz kurtaramayız.
Siz niye altta kalacaksınız? Koç Spor.
Tabii yok, koç spor tabii.
Koç İdman Yurdu.
Nerede kabul ediyorsan.
Hadi o zaman şu baronları bitirelim.
Galiba içeride.
Ben çok ilginç buldum baronları.
Doğru.
Çünkü benim aklıma çok iddialar yapılıyor. Baron en yenisiydi.
Ya seninle ilgisi yok kardeşim. Seni destekliyorlar. Seni destekliyor.
Peki
Neden? Benden dolayı. Eğer ben olmasaydım seni de desteklemeyeceklerdi. Anlamıyorsun bazı meseleleri.
baronların benimle ilişkisi neymiş?
İlişkisi yok seninle.
Niye beni destekliyorlar?
Ya seni ya beni destekleyecekler. İşte onun için seni destekliyorlar.
Londra'daki baronların işi gücü bitti, Fenerbahçe seçimlerine mi bakıyorlar?
Yok yok, işi var. Türkiye'de var. Senle benle değil. Esas Türkiye'nin işleri var. Onun için sen olmasan he?
Kim bunları sokuyor sizin aklınıza? Kim bunları sizin aklınıza sokuyor?
Benim aklıma kimse sokmuyor ya. Öyle, senin etrafındakiler de biliyor onu.
Ya bir yerde mi? Ben de öğrenmek istiyorum.
O kadar söyleyeyim, araştır. Tamam mı? Araştır. Senin de tanıdığın insanlar bunları anlatıyorlar. Merak etme. Senin şahsınla ilgili değil. Ben olmasam seni desteklemeyecekler.